Futbol tarihinin en modern kalecilerinden biri. Olağanüstü pas yeteneği, refleksleri ve soğukkanlılığıyla tanınan Ederson Santana de Moraes, bugün Brezilya sokaklarından başlayıp Manchester City'de zirveye çıkan ve şimdi Fenerbahçe'ye uzanan kariyer yolculuğuna bakıyoruz. Ederson on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan üçte Brezilya'nın São Paulo eyaletine bağlı Osasco'da dünyaya geldi. Küçük yaşta futbola olan ilgisiyle dikkat çekti. Henüz genç yaşta Portekiz'in Benfica altyapısına katıldı. Ancak ilk yılları kolay değildi. iki bin dokuzda Ribeirão Kulübü'nde oynayarak profesyonelliğe adım attı. Ederson'un yeteneği kısa sürede dikkat çekti. iki bin on ikide Rio Ave'ye transfer oldu. Burada gösterdiği performansla Portekiz Ligi'nin en dikkat çeken genç kalecilerinden biri haline geldi. Top dağıtımındaki becerisi, ayaklarını bir oyun kurucu gibi kullanabilmesi, onun sıradan bir kaleciden çok daha fazlası olduğunu gösteriyordu. bin on beşte Benfica'ya geri döndü. Burada hem lig şampiyonlukları kazandı hem de Avrupa'da kendini kanıtladı. Hızlı refleksleri, cesur çıkışları ve özellikle uzun paslarıyla dikkat çekti. Benfica'daki başarıları Avrupa devlerinin radarına girmesini sağladı. iki bin on yedide Pep Guardiola yönetimindeki Manchester City, Ederson'u kırk milyon euro gibi rekor bir bedelle transfer etti. Bu, o dönemde bir kaleci için ödenen en yüksek ücretlerden biriydi. City'de geçirdiği sekiz yılda tam on sekiz kupa kazandı. altı Premier Lig şampiyonluğu, iki F A Cup, dört Lig Kupası, üç Community Shield, bir Şampiyonlar Ligi ve bir UEFA Süper Kupası. Ayrıca Premier Lig'de üst üste üç kez Golden Glove ödülünü aldı. üç yüz yetmiş iki maçta yüz altmış sekiz kez kalesini gole kapatarak modern kaleciliğin simgesi oldu. iki bin yirmi beş yazında sürpriz bir haber geldi. Ederson, kariyerinin yeni durağı olarak Türkiye'yi seçti. Fenerbahçe ile üç artı bir yıllık sözleşmeye imza attı. Yıllık on bir milyon euro maaşla Süper Lig tarihinin en büyük transferlerinden biri olarak tarihe geçti. Bu transfer sadece Fenerbahçe için değil, Türk futbolu için de tarihi bir dönüm noktası oldu. Brezilya'nın sokaklarından başlayan yolculuk, Avrupa'da zirveye ve şimdi Fenerbahçe'nin kalesine uzandı. Ederson sadece bir kaleci değil, oyunu başlatan bir lider. Sarı lacivertli taraftarların ondan beklentisi büyük. Bakalım Ederson'un Fenerbahçe sayfası nasıl yazılacak?